Sabaha karşı işte saat dört çeyrekte falan birden vurdu. Zaten vurmaya kalmadı. Zaten evin yıkıldığını gördük komple. Vallahi herkes canın derdine düştü, telaşına düştü. Bağırmalar, elektrik yok. Birden gitti zaten. Yıkılan binaların aralarında kalanlar, arabaların içinde kalanları gördük. Köprüler yıkıldı, köylere yetişemedik. Alt katla birlikte komple bölemesine, ne yana ne sağa sola bölemesine oturdu aşağıya. Çocuklar Antep'teydik. Oğlum da işte dedem yanında kalacağım demişti. Okul tatildi. Buradaydım ben de. İşte o gün sabahleyin alıp da onu da o çocuğu da alıp Antep'e gidecektim. İşte sabaha göremedi çocuk. Sabahleyin birden deprem olunca köy evinde kayınbabamın ikisi enkazda kaldı. Evin ön tarafı yıkıldı. O, otur yattığım oda yıkıldı. Oradan çıktım ben. Kendi çabamla çıktım. Allah razı olsun devletten de milletimizden de koştular. Hepsi koştu. Kimse nankörlük etmesin. Koşmadım diyen de, yardım gelmedi diyen de yalan söyler. Devlet de olsun, askeriye de olsun, şey de olsun, gelmedi diyen yalan söyler. Biz kendi gözümüzle gördük, kendimizle birebir yaşadık bunu. Allah razı olsun Cumhurbaşkanından da. İşte evimizi yapıp verecek bize. Bir sene içinde dedi, yapıp vereceğim dedi. Söz veriyorum size dedi.
Onlar da görünce verdik diye gitmişler.